Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gene balık avına geldik. Böyle çok turna var. Sörf var. Ama hop aldım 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 aldım. Aldım. Abi! Aldım arkadaşlar. Evet. İlk turnamızı aldık. İlk turnamız. Hemen şimdi abimize gösterelim. Küçük bir boy arkadaşlar. Sabilya'ya vurdu. Demek ki Sabilye iş yapıyor. Şöyle göstereyim. Sabilya'ya vurdu 150 liralık olana. Küçük küçük salacağız. Bak ne oldu biliyor musun? Dedim otlar takıldı yere. Bir çektim. Tık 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 bir şey yapmaya başladı. Bir aldım, aklım çıktı. Şöyle arkadaşlar. Dur dur dur. Dur. Dur lan. Dur.
Ufak mı Hangisini attın sen?
Ufak ufak salacağız bunu. Ha? Açık.
Neyle attın?
Beyaz, arkasına gri kuyruk. Şey, gümüş kuyruk.
Deniz için olanlardan değil mi?
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Nasıl? Ufak
2022'nin ilk turnası baba.
ufak ufak salacağız baba.
Bilmedim, bilmiyorum, bakmadım.
Vallahi 25 santim falan var. Ama ufak yani.
Evet arkadaşlar, buna 40 santim olması lazım.
Salacağız salacağız baba.
Bir fotoğraf çekeceğiz.
Tamam, Efe aldı be. Hadi çek yapıyorlar. Tamam baba. Hadi. Tamam, hadi görüşürüz. Hadi inşallah.
İnşallah baba. Ben fotoğrafını aldım.
Dur bekle, ben de fotoğraf çekeyim. Tamam sal.
Şimdi
Abi diye bağırınca ben dedim.
abi ben de büyük sandım be. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz salmaya. Amin. Daha büyüklerini yakala öyle bağır diye ben gidiyorum. Amin. Şimdi gidelim salmaya. İşte arkadaşlar marka falan hepsi belli oluyor. Bir de canlı gibi durunca sahte de sonucu bu canlı ufacık. Ama çok büyük bir şey heyecan yaşattırdı bana. Vallahi çok sevindim. Şimdi hep beraber salımını gerçekleştirelim. Daha büyükleri gelsin inşallah. Benim çok hoşuma gitti şu anda var ya. Şöyle.
Şuradan şöyle salalım. Şöyle gösterelim. Salmaya güzel bir yer oluyor ama öyle foto falan çekilecek gibi bir yer. Burası su içinde. Neyse salalım direkt. Şuradan şöyle geçelim. Bak çok seviyorum abi şu turnayı ya. Hemen salalım. Toparlayacak birazdan arkadaşlar kendine. Ne ara gittin lan? Ha gidiyor. Şurada bir yerde arkadaşlar bakın. Çok narin hayvan ya. Vallahi billahi maşallah. Oltamızı şenlendirdiğin için çok teşekkür ederim. Turnacı kardeş. Bak yemek arıyor orada. Şu an ben görüyorum. Daha büyükleri size gelsin arkadaşlar. Sabilla'ya devam. Hemen sahteyi de göstereceğim şimdi. Koparttım lan o. Çelik tel bağlamıştım lan ben ona. Yok ama nereye gitmiş? Hemen bulalım şimdi onu da. Kurtaralım. Buradan böyle geliyor. Buradan böyle geliyor. Tamam bulduk. Şuradan şöyle yaptım mı? Bu çok güzel video çıktı ama. Şu arkadaşlar Sabilla. Dur şöyle yapayım. Beyaz arkadaşlar. Beyaza vurdu. Abi göstermiyor ki. Kamera odaklamıyor. Bir gösterebilsem. Size tavsiye vereceğim ama. Şu arkadaşlar. Şuna vurdu. Beyaz göz. Böyle. Şimdi avımıza devam ediyoruz. İnşallah daha büyüklerini almaya çalışacağız. Oltamı şenlendirdiği için çok teşekkür ederim ona.